Merhabalar kitap dostları. Bugünkü videomuzun konusu iki bin yirmi iki yılında okumuş olduğum ve en beğenmediğim kitaplar. Bir önceki videoda en beğendiğim yirmi kitabı paylaşmıştım sizlerle. Bunda da en beğenmediğim on kitabı paylaşacağım. Videoyu neden çekiyorum? Belki içinde sizin farklı görüşleriniz vardır. Gerçekten iyi yazarlar var, popüler yazarlar veya çok satan kitaplar ve çok okunan yazarlar var. Benim görmediğim bir şey belki siz görmüşsünüzdür veya fark edemediğim bir şey vardır kitapların içinde. Bu yüzden paylaşıyorum bunları. Sizin de fikirlerinizi almak istiyorum gerçekten. Bazıları da var ki daha nispeten az bilinen kitaplar. Belki tavsiyeme uyarsınız, daha iyi bir tercihiniz olabilir veya da benim söyleyeceklerim sizde farklı bir cevaba yol açabilir. Deneyebilirsiniz. Ben böyle kitapları e, kısalığından uzunluğuna doğru sıraladım. Birçoğu Uzak Doğu edebiyatından, benim hiç anlaşamadığım bir tür veya ülke, coğrafya diyeyim. Belki sizin de tavsiye edebileceğiniz güzel kitaplar vardır o coğrafyanın içerisinde. Ben hemen hızlıca başlayayım kitaplara. Bir tanesi Endonezya edebiyatından Gece Panayırı. İsmini de çok zor telaffuz ediyorum. Bu kitabı e, İkinci Dünya Savaşı zamanı veya biraz sonrası, biraz öncesi Endonezya'nın hem Japonya hem Hollanda işgalinden sonraki dönemi anlatıyor. Burada bir kahramanımız var. E, evinden uzakta. Orada e, babası ölüm döşeğinde e, bekliyor. Ona haber veriyorlar. Gel diyorlar. Bu da evine dönüyor. Baba ocağına, ata yurduna dönüyor ve ailesiyle yüzleşmek zorunda. Kitap neden kötü? Çok kötü bir çeviri var. Yani hiç duygusu yok. Hiç kitabın ruhu yok. Böyle mini de olmasına rağmen yani hiç iz bırakmadı bu kitap bende. Kitabı neden almıştım? Çünkü Endonezya Edebiyatından Güzellik Bir Yaradır kitabını okumuştum. İsmini onun da şu anda telaffuz edemediğim bir yazar. Yani olağanüstü bir kitaptı bana, bende iz bıraktı. Aynı dönemde geçen bir kitaptı. Orada da Hollanda'nın Endonezya'yı işgalinin geri planında anlatan bir hikayesi vardı. Bu ona göre daha nispeten kısa olmasına rağmen çok ruhsuz bir kitap olmuştu benim için. Bir diğer kitabım da yine çok kısa, Sabahtan Akşama Jon Fosse. Bu da e, Kuzey Avrupa'dan diyebiliriz. Burada kitap iki bölümden oluşuyor. Birincisi aynı kahramanın doğduğu gün, diğer bölümü de o kahramanın öldüğü günü, doğduğu günü ebeveynlerinin öldüğü günü de kendi ve başka insanların gözünden anlatıyor. Yine burada da duygudan uzak bir anlatım var. Yani hiçbir etkisi yok, hiçbir şey yok. Yani iki gün bir insanın doğduğu ve öldüğü gün böyle çok özel, farklı bir e, dokunan bir anlatım bekliyorsunuz ama böyle çok sıradan, sade bir anlatım vardı. Bu kitap da bana hiç geçmemişti o zamanlar.
Bir kitabı daha var, hatta okumadım. Bu da yine Japonya'dan Natsuko Imamura'nın Mor Etekli Kadın. Bunu niye beğenmemiştim onu da söyleyeyim. Burada iki tane kadın var. Bir tanesinin diğerine takık halde geziyor. İş yerinden tanıyor. Birisinin mor eteği var, bir, te- bir tanesinin de sarı ceketi var. Kitabın başından sonuna kadar bu birbirini takip eden bu e, takıntılı durumu okuyorsunuz ama neden takıntılı, neden takip ediyor? Yani ondan ne alıp veremediği var. Yani onu bir türlü çözemiyorsunuz. Onu zaten anlatmıyor. Kitap böyle yani polisiye değil, korku gerilim değil, yani tam olarak bir sınıfı da yok. Hiçbir şekilde de bir yere de bağlanmıyor zaten. Değişik böyle acayip bir kitaptı bu benim için. Yine Japonya'dan Yaban Kazı Ogai Mori. Burada da bir kadın var. Bir e, metres hayatı yaşamak zorunda kalıyor. Bir e, babasının da zor durumu var. Onun yardımcı olmak için. Onu da gören başka bir üniversitede okuyan bir öğrenci var. Bu kadına aşık oluyor. Burada da yine hikayenin hiç sonunun bir yere bağlanmadığı bir durum var. Bu Japon edebiyatında genelde okuduğum kitaplardaki bendeki en büyük hayal kırıklığını yaratan kısmı buydu. Hiçbir şekilde bir duygu yoksunluğu var ve hikaye bir yere bağlanmıyor. Bir şeye bitmiyor yani. Değişik bir sonlarla kalıyor. Bu kitap da böyleydi. Bu yıl beni en fazla şaşırtan kitaplardan bir tanesi buydu. Çavdar Tarlasındaki Çocuklar, Jerome David Salinger. Bu belki de ülkemizde en çok satan ilk on kitaptan da bir tanesi olabilir. Neredeyse bütün böyle satış sitelerinin en ekranındaki kitaplardan bir tanesi. Kitap fuarlarının da böyle en çok satan, en önde koyulan kitaplarından bir tanesi. Yapı Kredi Yayınları'nın. Burada da genç ergen bir arkadaş var. Kitabın başından sonuna kadar bu arkadaşın anlatıcısı devamlı bir haykırışları, serzenişleri, hiçbir şeyi beğenmeyen, mutsuz olmayan bir ergen anlatımı var. Her şeye böyle kahrediyor. Lanet olsun, lanet olsun. Belki bunu yani o kadar çok yerde tekrar ediyor ki okulu birkaç üniversiteden atılmış, iki veya üçüncü üniversitesinde o da arkadaşları var, işte öğretmenleri var, ailesi var. Hiçbir şeyi beğenmeyen, her şeyden mutsuz olan bir ergen adamın zırvaları gibi geldi bana. Hiç bende yer etmedi. Ama kitabı çok beğenen de insanlar var. Onlara da saygı duyuyorum. Nedense yani o anlatım bana bir türlü geçmedi.
Bir diğer kitapta yine İngiltere'de yaşayan Japon asıllı bir yazar Kazuo Ishiguro, yani Nobel Edebiyat Ödülü de almış bir yazar. Burada da bir yatılı okuldaki bir hikayeyi anlatıyor. Bu bir insan klonlaması ile ilgili bir hikaye. Bunun da net bir türü yoktu. Bu yüzden beğenmedim. Yine duygudan yoksun, tam anlamıyla bir fantastik kitap mı, bir bilim kurgu kitabı mı, bir anlatı mı, bir kurgu mu? Onun da tam yeri belli değil. Değişik bir şey. Yani oradaki insanlar var, çocuklar var. Bir şekilde eğitiliyorlar. Hikaye tam olarak bir yerde de başlamıyor, bir yerde de bitmiyor. Yine başı sonu belli olmayan bir anlatım. Bu da yine o yüzden bende bir karşılığı olmayan kitaplardan bir tanesi oldu. Yavaş yavaş böyle artık hacimli kitaplara doğru geliyorum. Bir, bir tanesi de Can Yayınlarından çıkan Jane Austen'in Emma kitabı. Bununla ilgili benim söyleyebileceğim, bu yazardan benim okumuş olduğum dördüncü kitaptı. İlk önce Gurur ve Önyargı'yı okudum, çok beğendim. Ondan sonra artık benim için bu yazardaki grafik aşağıya doğru gitmeye başladı. Zannediyorum ki ben en top kitabını okudum. En üst seviyedeki kitabını okudum. Gurur ve Önyargı'yı artık ondan sonraki okuduğum kitapların hiçbirisi o tadı vermedi ve bu yani kötüye doğru gitmeye başladı. Sizin de yazarla ilgili böyle bir yani külliyatın okumayla ilgili bir durumunuz varsa kesinlikle Gurur ve Önyargı'dan başlamayın. En sona onu bırakın. Yani hiçbir kitap onun ayarında değil. Burada da yine on altı on yedi yaşlarında bir genç bir kahraman var. Kitabın tamamında bu Emma'nın etrafındaki insanları birbiriyle baş göz etme çabalarını okuyorsunuz. Kim gelirse kendi akrabaları, işte etrafındaki insanlar, komşuları böyle aklında o insanların bir şekilde süzgeçten geçiriyor. Onların karakteriyle ilgili işte bir data çıkarıyor. Kafasında da böyle bir yapay zeka çalıştırıyor. İşte bu bununla iyi gider, bu bununla olur, bunun karakteri buna uyar. Ya o uyar dediği insanları bir araya getirmeye çalışıyor. Uymaz dediği insanları da birbiriyle karşılaştırmamaya çalışıyor. Yani insanların kaderini değiştirmeye çalışıyor. Tamamen başından sonuna bu karakterin bu e, insanları baş göz etme hikayesini okuyoruz. Hiç derinliği yoktu kitabın. Yani Gurur ve Önyargı da bir felsefesi vardı kitabın. Yani bir şeyi temsil ediyor, bir semboller var, bir anlatım vardı. Burada bunların hepsinden uzak, çok kuru, genç bir kızın yani uğraş, kendi çabalarıyla bir uğraşları vardı. Onu okuyorsunuz. Hiç beğenmediğim kitaplardan bir tanesi oldu. Bu da Avusturya veya Almanya edebiyatından Hans Fallada. Bu kitabı da arka kapağını okuduğum zaman çok heyecanla almıştım bu kitap. Hatta Herkes Tek Başına Ölür kitabıyla birlikte almıştım ama o kitabın e, basımı olmadığı için iptal edilmişti. Çok üzülmüştüm.
Bu gelmişti. Burada da neososyalizm ya da nasyonel sosyalizmin Almanya'da artık yavaş yavaş ayak seslerinin duyulduğu, Hitler'in iktidara gelme çabalarının olduğu dönemi anlatıyor. Oradaki küçük bir aileyi anlatıyor. Küçük bir insanın hayatta kalma çabalarını anlatıyor ama hikayesi o kadar küçük ve o kadar rutindi ki yani hiçbir yere gelmedi. Böyle bir içinde bir farklılık bekliyordum ben. Sadece bu adamın ve ailesinin işte günlük rutinleri, işe gitmeleri, işe gelmeleri, iş yerindeki işte başına gelen mobbingler, işten atılma korkuları, işte küçük bir şey alacak, onunla ilgili para denkleştirmeleri, böyle çok etrafınızda gördüğünüz veya kendinizin de yaşadığı, benim de çok zaman böyle yaşadığım şeyler, hiç böyle ekstrası olmayan bir kitaptı benim için. Bilmiyorum, o kitabı almadım, yani kaçırdım mı, bundan farklı bir hikayesi var mıydı onu da bilmiyorum. Yine böyle arkasında Hermann Hesse'nin falan da güzel kitapla ilgili yazıları vardı ama ben de hiç heyecan yaratmayan bir kitap oldu. Bir de yani beş yüz sayfa belki daha fazlaydı. Yani bu kitaplar özellikle daha farklı sıkıntı oluyor. Diğerleri ilk gösterdiklerim neredeyse hepsi yani bir yarım günde falan okunacak kitaplar ama artık bunlar çünkü zaman alıyor. İnsanların da zamanı bence hayattaki en önemli şeyler. Ya bunlar da iyi ince eleyip sık dokumak lazım. Benim aslında videoyu çekmekteki bir amacım da bu. En beğenmediğim ve beni en fazla hayal kırıklığına uğratan ikinci kitap buydu. Bu seneki Sahilde Kafka, Haruki Murakami. Yani o kadar çok okuyanı, seveni, neredeyse fanları var ki kitapla ilgili. Yani ben niye beğenmedim onu söyleyeyim. Aynı diğer Japon edebiyatında söylemiş olduğum o ruhsuz anlatım bu kitapta da var, duygu yoksunluğu. Bir de aynı şekilde hikaye bir yere bağlanmıyor. Burada da bir on beş yaşında bir çocuk var, evinden kaçıyor doğum gününde, Kafka Tamura isimli. Bir de yaşlı bir amcamız var. Biraz böyle başından sıkıntıları geçmiş. İşte bir yerde gezerken çok önceden böyle bir ailesiyle, pardon okuldaki arkadaşlarıyla böyle hayatındaki belli bir dönemi bir baygınlık falan geçiriyor, bir şey oluyor. Sonra yeniden gözlerini açıyor ama biraz böyle akli melekelerini yitirmiş halde geliyor. Bu iki kahraman birbirinden bağımsız bir şekilde ikisinin de bir serüvenini anlatıyor. Bir yolculuğunu anlatıyor yazar burada. Siz bu ikisini de farklı farklı okurken hep sizi yazar bir yere doğru götürüyor. Bir yerde ileride bu hikayede bu iki kahraman bir yerde karşılaşacak, birleşecek ve siz böyle wow falan olacaksınız. Yani nasıl patladı bu olay, bu hikaye nasıl buradan buraya geldi diyeceksiniz. Yani sizi böyle oraya doğru götürüyor, alıştırıyor. Siz de öyle okuyorsunuz yani.
Ama sonunda bunlar hiç birbiriyle karşılaşmıyor. Hikayenin sonu böyle tamamen ortada, muallakta, hiçbir şekilde bir yere bağlanmamış haliyle kitap bitiyor. Hani siz de ne okudum, yani niye okudum bu kadarı falan diyorsunuz. Değişik bir şeydi. Çok seveni var bu kitabın, bu yazarın da. Mesela bunu gerçekten diğer kitapları da mı böyle? Yani ben içinde kaçırdığım gerçekten bir şey var mı? Hani göremediğim bir şey vardı. Onu gerçekten merak ediyorum. Çünkü bu yine şu anda bizim Telegram gruplarımız var. Onlardan bir tanesinin de kitabı. Orada da bakıyorum. Yani böyle neredeyse başucu kitabı haline getirmiş insanlar da var. Hiç benim gibi böyle e, aradığını bulamamış da çok fazla okuyucu vardı. Burada özellikle merak ettiğim yazar ve kitap yorum olarak bu. Bir diğeri de en çok beni hayal kırıklığına uğratan kitap buydu. Stephen King O. Bu yazarla ilgili de böyle bir ikilem var. Herkes için yani yazar mıdır değil midir, edebiyatçı mıdır değil midir? Bence edebiyatçı değil. Yazar mı? Yazar. Yani çok fazla yazmış. Benim gibi böyle belli bir kriteriniz veya kıstasınız varsa aradığınız kitaplarla ilgili, hikayelerle ilgili böyle bin iki yüz sayfayı on gününüzü harcayıp okuyup da ondan sonra yani keşke okumasaydım demeyin. Burada da yedi veya sekiz tane bir ergen bir arkadaş var. Derry isimli bir kasabadalar bunlar. Çok genç yaştayken bunların çocukluklarındayken bir şeyle karşılaşıyorlar. Ve bunların hepsi bu kasabayı terk ediyor. Bir tanesi hariç. Ve günün birinde de bir şey oluyor. Bu kasabadaki kalan arkadaş diğer herkesi söz vermişler. Herkesi tekrardan çağırıyor. Belli bir rutini var olan şeylerin, belli bir yıl aralığında tekrar ediyor. Böyle bir kötü bir durum var. Onu anlatıyor ve kitap bir ileri bir geri gidiyor. Bu çocukların hem gençliğinde hem de ilerleyen yaşlarındaki durumlarını da birlikte anlatıyor. Kitaptaki en beğenmediğim şey çok fazla aynı şeyi tekrar etmesiydi. Bu arkadaşların özel akran zorbalığı, işte arkadaş şiddeti, bunun o kadar farklı versiyonu vardı ki yani bu bin iki yüz sayfada belki on kere on beş kere aynı şeyi okudum. Yani aynı kasabada, küçük kasabada çocuklar birbirleriyle şiddet gördükleri arkadaşlarıyla karşılaşıyorlar. Devamlı ya kaçıyorlar, ya kavga ediyorlar, ya yumrukla dayak yiyorlar, ya tükürüyorlar, ya taşla, ya sopayla. Ama hepsinde bunun farklı versiyonu dönüp dönüp okuyorsunuz ve niye okudum artık yeter falan diyorsunuz. Bir de bu böyle biraz korku gerilim kitabı olduğu için sanki bu tip şeyleri Daha böyle sinemaya uygunmuş gibi geliyor. Yazarın da başka kitapları da var. Yeşil Yol gibi. Okuduk, okumadım ama onları filmlerini izlediğim için bana cazip veya çekici gelmiyor. Ve bunların dışında bununla ilgili farklı varsa onu tavsiye edebilirsiniz. Var mı? Veya bir J F K suikastı ile ilgili bir kitabı var mesela. Onu tavsiye etti birkaç kişi. Bunun gibi mi, farklı mı? Onu denemek isterim gerçekten. Çünkü o kadar çok kitabı var ki ve ardı arkasında da kitabı çıkıyor yazarın. Bu ta doksanlı yıllarda ki yazdığı bir kitap. Bunun da var bir eski versiyon bir filmi. Ama benim için bu ne korkuydu, korkuttu, ne gerilimi vardı, beni gerdi, ne de yani edebi anlamda da aradığımı bulduğum bir kitap olmadı. Benim için böyle yani vasatın da altında kötü bir kitap olarak kaldı. Genel anlamıyla kitapların hepsi burada. Yani gerçekten yorumlarınızı merak ediyorum. Ben kaçırdığım bir şey var mı? Gerçekten görmediğim bir şey var mı? Veya farklı bir durumda mı okumam gerekiyordu? Paylaşırsanız çok memnun olurum. Sizin de en beğenmediğiniz kitap bunların dışında varsa yazın. Az çok böyle beni izliyorsanız yani tarzımı veya sevdiğim kitapları da bir şekilde çözmüş de olabilirsiniz. Güzel farklı şeyler de çıkabilir ortaya. Buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.